Eleştirilere geçmeden önce abone olmayanın evine skibidi tuvalet gelir. İlk kanalımıza geçiyoruz.
Oh my God!
İlk kanal tabii ki de Mami. Videolarına baktığımızda çok kötü bir şey yok. Ama banner'a baktığımızda biraz prim gibi. Videoların hepsi keşfette ama gözüme takılan eskisinden daha çok özgün içerik var. Şu videoyu merak ettim. Videolarının çoğunun kalitesi kötü, CapCut'un kalitesi yerine Alik'tinkini kullansa daha iyi olur. Mami'nin kanalı abonesine göre biraz daha iyi olabilir çünkü 140K'lık daha iyi kanallar var. Mami çalıyor. Sıradaki kanala geçelim. Bu kanal çalmaktan başka bir şey yapmıyor ve bu şekilde 1K oldu. Şakalan şaka gül diye. Agasını etek giysin. Videoları güzel ve her geçen gün gelişiyor. Ama banneri değişse çok güzel olur. Arada videosu atsa da kitlesi tarafından asla unutulmuyor. Bu videoyu attığı zaman ilk izleyenlerden. Devamına Mertens'i koymuş. Sıradaki kanala geçmeden önce siz de videoya çıkmak istiyorsanız abone olup atın ve yoruma ben yazın. Ne kadar çok yazarsanız şansınız o kadar artar. Son kanalımıza geçiyoruz. Bu kanalın yaptığı bir şey yok. Editlere koymayı bile bilmiyor.
What's that?
Hadi abartmayalım, işin şakası kaçtı. 87.000 izlenmede 1500 abone. Kanal güzel. En çok izlenen videosu 300 almış. İçerikleri güzel ama izlenmeleri az.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Bu kanalın güzel yanı uzun videoları. Çok güzel ve eğlenceli. Bu videoda benim de kanalımı inceliyor. Bence videoların büyük bir sıkıntısı var. Her şey iyiyken çok kötü. Eleştirilerimiz bu kadardı. Dediklerime katılıyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.